Kış sabaayı o özel vakıt, açan dolayda usluluk ta, tazä soluk hem dä pak, taman o, ne etişmeer bizä sabaa vakıdında. Uyanêrız. Usluluklan uyanêrız. Tazeliklän hem dä adımnêrız eni günä. GRT kanalınnan birliktä. Hayırlı sabaalar herbirinä dileerim, kim bizimnän birliktä uyanêr bu vakıt.
Kalbimi, kalbimi açtım sana. Canım, verämäm seni ana. Salt sän yaşêêrsın üreemdä. İnan, benim laflarıma inan. Cannarımız bizim düülär bir erdä. Duygumuz bizim yanmaz ateştä. Sän, sevgim, ol benim yanımda. Ay ol benim sän aklımda. Kalbimi, kalbimi açtım sana. Canım, verämäm seni ana. Salt sän yaşêêrsın üreemdä. İnan, benim laflarıma inan.
Kalbimi, kalbimi açtım sana. Canım, veremem seni ana. Salt sän yaşêêrsın üreemdä. İnan, benim laflarıma inan. Doyamam senin gözäl sevdana. Gözlerin senin her zaman aklımda. Allahtan bu kısmet düştü bizä. Büük umut girdi kalbimizä. Kalbimi, kalbimi açtım sana. Canım, veremem seni ana. Salt sän yaşêêrsın üreemdä. İnan, benim laflarıma inan. Benim laflarıma inan. Benim laflarıma inan.
Yanvar ayı kış yortularına zengin. Kolada gagauzlarda o yortu, angısı kendi içinä topladı hem hristian adetlerini, hem dä gagauz halkın zengin kultura varlıını, unikal elementlerini, angılarını var nicä sade bu yortuda görmää. Belli ki, yortuda öter kutlamaklar, bu yortu, angısı toplêêr hem ayleleri bir erä, hem dä cümneyi. Bölä nicä Piterdä gagauzlar toplanıp gözäl Kolada yortularını baktılar birliktä.
Zaman hayır olsun, paalı dostlar. Benim adım Tatyana Kürkçü. İsteerim sizä annatmaa bir topluş için, angısı oldu büük ayın 11-isindä Sankt-Peterburgda. Biz toplandık gagauzlarlan, ani Eni yıl yortularını bakalım. Geçti yıl ki oldu bizdä bir topluş, ilk topluş, çok şen geçti. Bu yıl da pek çoyu yazdı, ani istärmişlär olsun hep bölä bir gözäl topluş, yanında biz bizim Gagauz halkımızlan getirecez aklımıza bizim adetleri. Gagauz köşesini yaptı, hazırladı Stefanida Karaseni. Hem çok gözäl millet rubalarını getirdi, angısınarı bizim gagauz narod giydi o gecä. Da getirdi akıllarına, nicä onnarın anaları, bobaları, dädular, babular giyärmişlär da gözäl geçirärmişlär vakıtlarını. Çok gözäl foto, video yaptık. Halizdän gösterdik, türkü, Kolada türkülerini çaldık. Topluşumuzu pek şen götürdü muzıkantlar, angısınnar hep duuma erleri Gagauziyadan, Gaydar küüyündän Antonina hem dä Pötr Gagauz. Çok saa ol söleerim, angısınnar geldilär bizdän taa Moskvadan da çok şen götürdülär bizim avşamımızı. Biz toplandık o avşam, ani göstermää bizim uşaklarımıza, başka yandakı gagauzlara, angısınnar çoyu seftä gördü bizim adetleri.
Çoyu seftä gördü bizim adetleri, türküleri işitti, hem dä bizim bu gözäl horlarımızı oynadık, angısınnar ona çok sevindilär. Aramızda vardı birkaç bulgar, birkaç moldovan insan, birkaç rus. Çoyu pek istedilär görmää, nicä gagauzlar <laughs> geçirerlär kendi topluşlarını. İnsan toplanêr barabar, ani taa çok yakın olmaa biri-birlerinä. Zerä dünnedä şindi olêr çok büük işlär, angısınnar kahırlandırêrlar biraz insanı. Da çok istedim, ani bölä bir topluş olsun çok önemli bizim gagauzlara, ani sonda vakıtta getirsinnär akıllarına, nicä biz büük ayın <laughs> 11-indä biz gözäl geçirdik vakıdımızı. Bu topluş çok barabar etti insannarı, neçinki onnar nasıl <laughs> horlar oynadılar, nasıl onnar gözäl siiredärdilär, biri-birindän savaşardılar oynamaa, laflaşmaa, annamaa türkülerin maanisini. Onnar pek, pek duyulardılar bir taraftan, ani özlemişlär kendi vatanını.
Biz neredä bulunmasak, biz her kerä duyêrız kendimizi çok ii, neçinki bizim var kendi dilimiz, kendi halkımız, kendi adetlerimiz, nasıl onnar geçerlär gözäl, nasıl onnar şen geçerlär. İsteerim sölemää saa ol benim aylemä, angısı pek yardımnadılar beni bu topluşu yapıncasına. Bän sanêrım, ani bu topluş olmayacek bitki. Lääzım bölä toplamaa insanı, bizim gagauzu Piterdä, ani insan annasın, ani unudulmadı bizim gagauz tarafımız. Çok zor vakıt oldu, ani biz gidämeeriz kendi ana topraamıza. Da bulunarak başka erlerdä, Rossiya tarafında, Sankt-Peterburgta, biz lääzım taa çok barabar olalım.
Babu günü gagauzlarda. Taa bir tradiţional adet, angısı adanılêr karılara, kim babuluk edärdi. Bu lafı sölärkana geler aklımıza o insannar, angıları uşaklara yardım edärdilär dünneyä gelmää, angıları bu yapardılar analarımıza hem dä babularımıza. Bu gündä var unikal tradiţiyalar hem adetlär, angıları sırasınca geçerlär, geldiynän maasuz Babu gününä bu insanın evinä. Belli ki baaşışlar, belli ki masalar, belli ki sıralar, hem dä şennenmäk, ne bakılêr bu yortuda. Enidän biz sizinnän şindi alacez bu yortunun içinä, angısını gösterecek bizä gagauzkalar, angıları yaşêêrlar Sankt-Peterburg kasabasında. Bu atmosferayı isteersiniz mi duymaa? Bizimnän birliktä yollanêrız sizinnän bu yortuya.
Paalı halkım, paalı Bucaam, paalı topraam, bän bulunêrım uzak erdä, Sankt-Peterburgta. Bu gün gözäl, büük gün. İsteerim kutlamaa hepsicini bu gözäl günnän, ani evelki vakıttan var adet kutlamaa babuyu, bu babusunu, ani yardımcı olurmuş getirmää bu dünneyä Allahın ardına eni evlat dünneyä.
Da o üzerä olêr bölä topluşlar herbir ayledä, herbir küüdä, ani babuları saymaa, ani onnar bölä gözäl yardımcı olêrlar getirmää bu dünnää eni evlat. Bu gözäl günnär, bu gözäl yortuları gençlär dä tutsunnar aklında da götürsünnär ileri dooru, nicä biz götüreriz. Savaşêrız, ani bu uzak erlerdä dä kaybetmemää adetlerimizi da götürmää onnarı gözäl. Diil sade bu yortuları, ama başka yortuları da. Ani bizim Gagauziyada, bizim halkımızda her kerä var. Olsun yaşamak, uygunnuk hepsindä, insanda. Hiç kimsey hastalanmasın, saalık olsun, herbir ayledä uygunnuk olsun. Hepsi gençlär dä bölä götürsünnär öteyä dooru, nicä biz götüreriz bu işleri. Hem beenerim Gagauziyamı pek. Savaşêrım götürmää adetleri, göstermää bizim ilerki işleri. Ani hepsi sevinsin da unutmasınnar, ne yaparmış bizim dädularımız, babularımız, lelülerimiz, kakularımız, neylän заниматься olmuşlar, neylän, ne işlär yaparmışlar. Onnar gitsin ileri. Da unutmayalım, kimiz biz. Biz gagauz. Hay, Bože kabletsin. Olsun hepsinin uşakların adına saalıkları, uşakların büyüsünnär saalıklı uşacıklar hepsicii. Siz dä, gelinnär dä, genç gelinnär dä, mamular, babular da, hepsi saalıkta olsunnar. Saa olun.
Babu uyansınnar.
Babu uyansınnar, aha. Saa ol. Saa ol. Ha, ne gözäl, ne gözäl. Babu çiçeklendi. Ya, ne gözällendi. Ay, podarkam da az.
Oy.
Ha, saa ol, saa ol. Saa ol.
Saa ol.
Ha, saa ol. Ay, bunu
Nasıl?
Saa ol, saa ol, saa ol.
Bir küçük bir baaşış.
Saa ol. Saa ol.
Saa olasınız, ani bizi o günü brakmadınız, çıktınız bizä karşı.
Siz dä saa olun, saalıkta büüsün çocuklarınızı, saalıkta büüsün. Saa olun. Saa olun. Buyurun, buyurun.
Saalık sizä, gelin, gelin,
saa olun.
Bir sürü getirdim sana.
Pek islää, pek islää, saa olun, pek sevindim sizä, pek, pek sevindim.
İşlär
saa ol, saa ol.
Başmacık. Oy, başı.
Saa olasınız. Hadi, saa olun. Aman da gözäl bu kız büümüş, ha? Красивая девочка, а? Бабушка помогала тебе.
Да.
На этот свет родиться, да?
Да.
Красивая, молодец, умница. Давай, бабушка. О, а ты тоже выросла, aman da gözäl çocuk büümüş, Mari, büümüş, Mari. Ya bakın, Mari, kaç yıllar geçmiş dä büümüşlär dä gözäl. Saa olasın, saa olasın. Ha. Saa ol, saa ol. Mama, ölä dä tort da iyecez, bakın. Saa olasın. Gözäl saalıkta büüyün. Gözäl kısmet uşaklara olsun, büüsünnär. Evdeyim, evdeyim, buyurun, buyurun. Saa ol,
Saalıını birkaç baaşış getirdik.
Saa ol.
Nicä saalıın, yapêrsın?
Şükür Božya, şükür. Allahın yardımınnan te etiştik büünä.
Şükür, şükür.
Siz dä saa olun, saa olun, ani unutmêêrsınız da bu. Da, ani. Saa ol, ha. Saa ol, saa ol.
Olsun saalıın da hiç hastalanma.
Saa olasınız. Siz dä hastalanmayın. Siz dä hastalanmayın. İleriyä dä gelin. Geri alın. Kucaklarınızda da getirin naşı birär dä evlatçık. Da. Evdän gelin, gelin, buyurun, buyurun, aman, ya bak ne kadar kişi bana
geldi.
Ya bak ne gözäl çocuun var.
Büümüş, ya bak.
Ne gözäl, ne gözäl uşacık.
Bak, bak, çocuum bölä büümüş.
Saa olasın, bana biraz yardım ettin, yardım ettin dä uşacıım saalıklan bu dünneyä geldi. Saalıın olsun. Ay, ne gözäl, nalet mi uşacıın var?
Hiç, hiç nalet,
hiç. Aman ne gözäl.
Pek gözäl.
Nazar için okuyacam sora, okuyacam nazar.
Ölä dua ettim, ani büümesinnär nalet. Gözäl büüsünnär, seslesinnär.
Saa olasın.
Anayı, bobayı, babayı.
Öperim elini.
Ha, saa ol, saa ol, saa ol. Saa ol.
Baaşışını. Çok saa olasın, baaşışını. Aar, aar, sän taşıma, aar onnar, aar onnar.
Babuda sila yok уже, yok, kuvetim yok.
Çok saa olasın, Stefana Bulü, saa olasın.
Çok saalık Bože versin sana.
Aman da gözäl. Saa ol.
Можно подержать
Ne mutlu canım. Конечно, bölä dä yardım edersin hepsi insannara. Çok şükür, saa ol.
Пока чай, пока чай. Молодец. Пока чай.
Benim çocuum büüdü. Saa ol.
Olmalı erlerimizdä uje.
Düünä çaaracez, gelecän mi?
Gelecäm.
Gel.
Gelecäm.
Gel.
Da hepsimiz gözäl toplandık, saa olasınız. Ani hepsiniz saydınız da geldiniz babuyu kutlamaa. Bän dä dua edeyim sizä, ani sizin dä uşacıklarınız gözäl büüsün. Anayı, bobayı seslesinnär, dädular, babuları da unutmasınnar. Kısmetli büüsünnär, ii yoldan gitsinnär yaşamakta. Gözäl Bože onnarı götürsün saa tarafında. İslää yola, dooru yola. Hem ortalıkta mir olsun hepsimizä. Bereket olsun, uygunnuk. Herbir ayledä, herbir semyada olsun uygunnuk. Çocuklara, kızlara gözäl kısmet Bože yollasın. Dua edelim Allaha. Отче наш,
Иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Eşil taligam da olsun, dayaklı sidenem olsun. Eşil taligam da olsun, dayaklı sidenem olsun. Dayaklı sidenem olsun, gözäl kız yanımda olsun. Dayaklı sidenem olsun, gözäl kız yanımda olsun. Haydi sora gidelim, günnän dä küüyä girelim. Haydi sora gidelim, günnän dä küüyä girelim. Günnän dä küüyä girelim, peşkeri dä biz alalım. Günnän dä küüyä girelim, peşkeri dä biz alalım. Sura beygir, sura beygirim dä olsun, sura beygirim dä olsun, eşil taligam da olsun, eşil taligam da olsun, dayaklı sidenem olsun, dayaklı sidenem olsun, gözäl kız yanımda olsun.